8 Mart denince aklınıza ne geliyor?
6-0 olan maç geliyor.
Dünya Kadınlar Günü.
Dünya Kadınlar Günü mü? Benim kadınlarla çok bir şeyim olmuyor. O yüzden çok bilmiyorum. Cinsel obje olarak bakıyorlar kadınlara bence. Çok yanlış bir düşünce bu.
8 Mart denince aklınıza ne geliyor?
8 Mart gelince Sevgililer Günü diyebiliyorum.
Öyle mi?
Kadınlar Günü müydü? <laughs>
Kadınlarımız baş tacıdır diye düşünüyorum. Ülkemizde daha fazla değer görmeleri gerektiğini, eşitliğin sağlanması gerektiğini falan düşünüyorum.
Kadına şiddet, iş cinayetleri, tacizler, tecavüzler, baskılar, saldırılar. Bilmiyorum, sokakta rahat yürüyememek mesela. Beşiktaş için de bu artık böyle.
8 Mart denince aklınıza ne geliyor?
Amerika'daki kadın işçilerin daha iyi çalışma şartları için, hatta erkeklerle eşit fiyatlar için maaş bakımından haklarını araması ve çıkan yangın sonucunda hayatlarını kaybetmesi. Bu yüzden de dünyada feminist mücadele için önemli bir gün geliyor aklıma.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü aslında emekleri sömürülmüş kadınlara anlatan bir gün.
Bize öğretilen küçüklükten beri cennet annelerin ayağı altındadır denilmiştir. Biz bunlara göre büyüdük. Kadına şiddete hayır diyorum.
8 Mart Kadınlar Günü. Yani Anladığım gibi bu konudan da anlıyorum.
ne düşünüyorsun?
Bu arada 8 Mart Kadınlar Günü'nde eşimin Kadınlar Günü'nü kutluyorum öncelikle. Sonra tüm annemin ve tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım.
8 Mart gelince Sevgililer Günü diyebiliyorum. <laughs> Öyle mi? Kadınlar Günü müydü? <laughs>
Peki 8 Mart Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadınlar Günü sıradan bir gün yani sonuçta hayatımıza çok farklı bir şey katmayacak.
Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Kadınlarımız baş tacıdır diye düşünüyorum. Ülkemizde daha fazla değer görmeleri gerektiğini, eşitliğin sağlanması gerektiğini falan düşünüyorum.
6-0 olan maç geliyor.
Dünya Kadınlar Günü.
Dünya Kadınlar Günü mü? Benim kadınlarla çok bir şeyim olmuyor. O yüzden
çok bilmiyorum.
Peki Dünya Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir gün bence. Kutsal kadınlar bizim için başımızın tacı yani.
Kadınların özgür olduğu bir ülke, hani pek de değil ama yine de özgür, hani özgür olduğunu kanıtlamak için bir şey galiba. Yine kadınlar şey işte abi, kadınlar daha yüksek erkeklerden. Hani erkekleri daha yüksek görüyor. Abi ne diyeyim daha fazla ben?
İlk defa böyle bir röportaja çıktım o yüzden.
Valla bence bütün günler kadınların olsun. Bir tek bir günle olacak iş değil. Bir de gerçekten erkekler kadınların kıymetini bilsin.
Kadına şiddet, iş cinayetleri, tacizler, tecavüzler, baskılar, saldırılar. Bilmiyorum, sokakta rahat yürüyememek mesela. Beşiktaş için de bu artık böyle. Hatırlarsanız bundan birkaç yıl önce otobüste şort giydiği için tekme atılan, bu bahaneyle böyle bir mazeret gösterilerek saldırıya uğrayan bir kadın olmuştu. Ve sonrasında uzunca bir zaman bununla ilgili Türkiye'de çeşitli olaylar yaşandı. Kadınlar giydikleri kıyafetler bahane edilerek sözlü ve fiziksel saldırılara maruz kaldılar. Sosyal medyada ve gerçek gündelik hayatın içinde. Sonrasında işte birkaç kadın örgütünün toplanarak Kadıköy'de yaptığı bir yürüyüş oldu. Kıyafetime karışma diye. Ve bununla beraber yürütülen bir süreç vardı. Bu sürecin sonunda emsal davalar oldu. Böyle saldırılarda bulunan insanlar ciddi cezalar almaya başladılar ve şu an o günlerde olduğu kadar yoğun bir şekilde böyle olaylara maruz kalmıyoruz.
Valla kadınları biz sokakta dövmeyi, öldürmeyi çok seviyoruz. Öldürdükten sonra da gül alıyoruz. Bir demet gül. Güya sevgililer gününde eşimize gönderiyoruz veya veriyoruz. Aslında en büyük demet gül nedir biliyor musun? O eşine karşı yüreğindeki sevgidir. Atatürk seçme seçilme hakkını kadına verdiği kaç yıl oldu? Biz hala o kadını mal gibi, meta gibi görmeye devam ediyoruz. Önce beyinler değişmeli. Önce kültür, medeniyeti öyle lafla olmaz. Bu anlayışla olur, kültürlü olur, insanlıkla olur. O insanlıkla neyle olur? Eğitimle olur.
Kadınların ülkemizde değer görmediğinin farkındayız. Hani genelleme yapmak istemiyorum ama hani hangi ülkede bu kadar çok kadın cinayeti oluyor? Çok belli. O yüzden üzülüyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz. Yani değerli hissettiğimiz tek gün diyebilirim açıkçası 8 Mart Dünya Kadınlar Günü.